Merhamet tellallarından şirk toplumunu toplama operasyonları. Enes Yelgün. Siyer kitaplarında Nuh kavminin putları diye bilinen bir takım putlar mevcuttur. Allah subhanehu ve Teala Nuh suresi yirmi beşinci ayette bunların isimlerini zikretmektedir. Bir rivayette ise şöyle geçer. Nuh'un aleyhisselam kavminin putlarının gömülü olduğu yeri cinler Amr bin Luhay'ya haber vermiş, o da onları oradan çıkartmıştır. Daha sonra da hac mevsiminde Mekke'ye gelen Arap kabilelerine bu putları dağıtmıştır. Ortaya çıkış şekli nasıl olursa olsun, sonuç itibariyle Araplar, İbrahim'in aleyhisselam davetinden yüz çevirmişler ve her geçen gün sapıklıklarına sapıklık ekleyip tevhidden uzaklaşmışlardı. Allah'ın subhanehu ve Teala diniyle aralarına mesafe girdikçe de taptıkları şeylere niye taptıklarını bilmez bir halde hayatlarını sürdürmeye devam etmişlerdir. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam onun Resulüne olsun. Birkaç sayı önceki yazımızda taklitçi cahili toplumun üçüncü vasfından bahsettik. Taklitçi zihniyetin mensupları sorgulama yeteneğinden yoksun oldukları için atalarından ne görmüşlerse onu birebir kopyalamayı en büyük ibadet olarak görürler. Bunu gerçekleştirmek için efor harcarlar. Fakat bu fiillerin çoğu fıtratlarının benimseyebileceği ve bedenlerinin kaldırabileceği seviyede değildir. Çünkü içerikleri, yarattığını en iyi bilen Allah subhanehu ve Teala tarafından belirlenmemiştir. Böyle olunca Allah'ın diniyle alakası olmayan putlara tapma, onlara dua edip adak adama, Kabe'yi çıplak tavaf etme ve benzeri ibadetler, müşriklerin kendi kendilerine yükledikleri zorluklardan bazıları olarak ortaya çıkar. Hayvanlardan bir kısmını çeşitli nedenlerle haram kılmak gibi emir ve yasaklar da bu yükü arttırıcı etkiye sahiptir. Aynı şeyler şekli bazı farklılıklarla beraber günümüzde de mevcut. Tafsilatını önceki sayılarda yazımızda anlattığımız türbelere yapılan ibadetler, kandil günlerine has ameller, tevbe ve dua etmek için izlenmesi gerektiği söylenen dolambaçlı yollar. Bunların hepsi günümüz cahiliyesine atalarından kalan küfür, şirk ve bid'at içerikli miraslardan sadece bir kısmıdır. Nedense Mekkeli müşriklerin yaptıkları şirkler anlatılınca kimseden ses çıkmıyor. Ama aynı şeylerin bizim toplumumuzda da olduğunu söyleyince kıyamet kopuyor, itirazlar havada uçuşuyor.
Mesela itirazlardan birisi şu: sizin bu anlattıklarınız toplumun her kesimince yapılan şeyler değil. Sadece belli bir zümrenin yaptığı fiiller. Bu tespit her ne kadar yanlış olsa da bir an için itiraz edilen noktanın doğru olduğunu varsayalım. Gerçekten toplum içinde sadece belli bir kesim bunları yapıyor olsun. Peki toplumun geri kalanı ne yapıyor? Türbelere bu ibadetleri sunanları engellemeye çalışıyor. Muvaffak olamayınca da onları küfür, şirk ile mi nitelendiriyor? Yoksa tembelliğinden ya da başka bir nedenden ötürü evinde yaptığı duanın yatırlarda yapılan dualara kıyasla daha mı az kabul edilme ihtimali olduğunu düşünüyor? Kandil törenlerine katılmayanlar bu kutlamalara bid'at olduğu için mi katılmıyorlar? Yoksa içine şirk, bid'at, hurafe sokulmuş bu yeni dinle dahi alakaları olmayacak kadar dini meselelerden uzak oldukları için mi? Bu sorulara verilecek samimi cevaplar aynı zamanda itiraza da bir yanıt niteliğinde olacaktır ve görülecektir ki toplumun büyük bir kısmı sadece birkaçını sıraladığımız bu fiilleri yapmakta, geri kalanları ise yapmamakla beraber bu amelleri gerçekleştirenlere itiraz etmeyip gıptayla bakmaktadır. İkinci itirazsa şudur. Bugün İslam ümmeti tağutların zulmü altında inim inim inliyor. Her türlü haktan mahrum bir halde yaşam mücadelesi veriyorlar. Sizse sadece ihtilafı çoğaltacak ve ümmete hiçbir fayda vermeyecek meseleleri gündeme getirip duruyorsunuz. Bu itiraza cevap vermeden önce itirazı yapanların kısa bir analizini yapmakta fayda var. Aslında söylediklerimize muhalefet edenler de dile getirdiğimiz şeylerin yanlış olduğunun farkındalar. Fakat bunlar gündeme geldiğinde başlarına gelecek şeyleri çok iyi biliyorlar. Şu anda kalabalıkların büyüsüne kapılıp gitmiş bir haldeler. Bid'at içerikli programları yapmayı bıraktıklarında, bulundukları yapıya iman edenlerin dışında kimseciklerin yanlarında kalmayacağını çok iyi biliyorlar. Toplumun doğal olarak da şu anda etraflarında bulunan kitlelerin kılcal damarlarına kadar sinmiş bazı küfür ve şirk içerikli amellerini eleştirdikleri anda da aynı sonla karşılaşacakları kesin. İşte böyle bir sondan korkmaları, hak olan daveti duyup da etraflarındaki insanların dağılıp gidecekleri endişesi, bu itirazı sürekli dillendirmeye onları sevk ediyor. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki, bu itiraz tamamen duygusal. İtirazların içeriğine gelince, öncelikle şunu belirtelim. Bugün yeryüzünde hangi inanışa mensup olursa olsun, zulme uğrayan kim varsa ona yardım etmek, Müslümanın üzerindeki vaciplerinden bir tanesidir. Çünkü bu insanlar mustazaftırlar ve hakları ellerinden zorbalıkla alınmaktadır. Karşılaşılan bu zulmün asıl sebebi ise, yeryüzündeki iktidarların tağutlaşmasıdır.
Sadece Allah'a subhanehu ve Teala has olan bazı haklara ortaklık iddiasında bulunan bu zorbalar, insanlara zulümde de sınır tanımamaktadır. O yüzden asıl üzerinde durulması gereken nokta, Allah'ın haklarının ne şekilde gasp edildiğidir. Mesela, onun subhanehu ve Teala dininde olmayan bir şeyi çıkartmak, Allah'ın hakkını gasp etmektir. Demokratik sistemleri göklere çıkartarak kanun koyma yetkisini insanlara vermekte, Allah'ın hakkını gasp etmektir. Allah'a yapılması gereken ibadetleri türbelere, insanlara yapmak da Allah'ın hakkının gaspıdır. Geldiğimiz noktada itirazı yapanların bize şunu dediklerini anlıyoruz. Sizler Allah'ın hakkı çiğnendiğinde bunu gündem etmeyin. Ama aynı şeyler insanlara yapıldığında onunla yatıp kalkın. Hayır, bizler ne olursa olsun Allah'ın dinine aykırı bir fiili dillendirir, insanları bundan sakındırırız. Aynı şekilde zulme uğrayanın yanında olmamız gerektiğini de bilir, gücümüz yettiği kadar mustazafların derdine derman olmaya çalışırız. Bu iki hal arasında öncelikler bakımından bir tercih yapmak zorunda kalan Müslüman fert, zaten tereddütsüz bir şekilde seçimini Allah'ın haklarını savunmaktan yana kullanacaktır. Taklitçi cahili düzenlerde insanların körü körüne bazı uygulamaları yapmalarının fıtrata ters, omuzlara da yük olduğunu daha önce örneklerle anlatmaya çalışmıştık. Aynı şekilde İslam'ın da insanların hayatlarını kolaylaştırıcı bir din olduğunu söyledik. Ancak özellikle asrımızda daha yüksek sesle propagandası yapılmaya başlanan bir söyleme ister istemez şahit oluyoruz. O da şeriatın insan hayatını çok daralttığı, sınırlandırdığı, özgürlükleri kısıtladığı iddiası. Azılı kafirler, İslam'a açıktan düşmanlık yapanlar bunu her ortamda, kitaplarında, makalelerinde pervasızca dillendirebiliyorlar. Kendilerine Müslüman diyen zümrelerse bunu rahat rahat söyleyemiyor. O yüzden her konuşmalarında demokrasi ve insan hakları vurgusu yapıp, dolaylı yoldan müşrik kardeşlerine yardımcı oluyorlar. Bu grupların yaptığı ithama verilen iki türlü cevap var. Bazıları diyor ki, olur mu öyle şey, dinin neresi zor, örtünmek mi? Hiç sorun değil. Sen kalbini temiz tut, ibadetlerini yaparken örtün yeter. Belki o kalp temizliğinle birçok örtülüden Allah katında daha değerli olursun. Memurluk yaptığın için namaz mı kılamıyorsun? Kardeşim, Allah'ın farz kıldığı tek şey namaz değil ki. Devlete, millete hizmet etmek de ibadet. Akşama bütün namazları kaza edince iki büyük ecri birden kazanırsın. Güya böyle konuşarak İslam'a yapılan eleştirilere cevap vermiş olurlar. Bazıları o kadar abartır ki, Yahudi ve Hristiyanların dahi bu halleriyle cennete gidebileceğini söylerler. Aslında ehli kitaba cennetin vizesini vermekte bir bakıma haklılar. Çünkü onca küfür ve şirki, itikat ve amellerinde barındırmalarına rağmen içinde bulundukları toplumu dahi Müslüman olarak kabul ediyorlar.
Eğer bu toplum cennete gidecekse, üzerinde barındırdıkları şirk unsurları sadece şekilsel yönden birazcık farklı olan Yahudi ve Hristiyanlar niye cennetten mahrum olsun ki? Evet, bu grubun amacı nettir. İslam'a yöneltilen eleştirilere dinin içini boşaltarak cevap vermek. Böylece hem insanlara hoş görünecekler, hem de nefislerince yonttukları dinde heva ve heveslerine göre yaşayacaklar. İnsanların hoşnutluğunu Rabbinin rızasından üstün tutanlar, dünyada zillet içerisinde yaşamaya mahkumdurlar. Meseleye rahmani pencereden bakan diğer bir grupsa, bu ithamın temeline iner ve şöyle der. Her ne kadar fıtrat şeriatı kabul etmeye ve uygulamaya meyilli olsa da, nefis tam tersini istemektedir. Fıtrat, örtünmeyi ister ama nefis açılıp saçılmayı insana emreder ve güzel gösterir. Fıtrat, toplum içerisinde ekonomik yönden sıkıntıda olanların elinden tutmayı isterken, nefis hep bana, bana çığlıkları atar. Kendisi mevkiler atlayıp rütbe yükseltirken, ayaklarının altında ezip geçtiği insanların emeklerini hiç umursamaz. Fıtrat, sadece Allah'a kul olmayı, bir tek O'nun önünde boyun eğmeyi ister. Nefisse kendi isteklerine hangi sahte ilah eyvallah derse onun peşinden koşar. Arzular değiştikçe ilahlar da değişir. Bu listeyi daha da uzatabiliriz. Yukarıda verdiğimiz örnekler bize şunu gösterir. Şeriat, Allah'ın subhanehu ve Teala kanunlarının tümünün hakim olduğu ve fıtrata uygun hareket eden her toplum için kolaylıktır. Tıpkı asr-ı saadette ve ondan sonra gelen adil imamların zamanlarında olduğu gibi. Fakat ne zamanki şeriat nefsi istekler karşısında arka plana atılmaya başlanır, işte o zaman toplumsal sorunlar, adaletsizlikler ortaya çıkar. İnsanların hayatları zorlaşır, çünkü nefislerini ilah edinen bir toplum için şeriat asla kaldırılamayacak bir yüktür. Bugün insanlar, aradan asırlar geçmiş olmasına rağmen hala şeriatın kamil manada uygulandığı dönemden hayranlıkla bahsediyorlar. Özlemle o zamanları anıyorlar. Peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle aynı zamanı paylaşan iki büyük uygarlığı, Roma ve Pers imparatorluklarını özlemle anan var mı? Keşke o günlerde yaşasaydık da, aslında yeryüzündeki en değerli varlık olduğumuzu bize hatırlatan kanunlarla hayatımızı düzenleyebilseydik diyebilen var mı? Kimse böyle bir şey söyleyemez. Çünkü insanoğlu, bırakalım asırlar öncesini, daha on beş yirmi yıl önce en özgürlükçü bireyin haklarına saygılı diye övdükleri kanunları bile bugün yetersiz görmekte, çağın ihtiyaçlarına cevap vermediği için geri kalmış olarak isimlendirmektedir.
Aslında şeriatın kolaylık olduğunu anlatmak için bu kadar uzun açıklama yapmak, Allah'a subhanehu ve Teala iman etmiş, kitap ve sünneti tek dayanak olarak kabul etmiş müminler için fazladır. Çünkü onlar konuyla alakalı nasları okur ve amenna derler. Allah sizin yükünüzü hafifletmek ister. Nisa yirmi sekizinci ayet. Bu buyruğu işittikleri anda üzerine bir söz söyleme ihtiyacı duymazlar. Yapmaya çalıştığımız açıklamalarsa, kendilerine Müslüman demelerine rağmen Kur'an ve sünnetten habersiz yaşayan ve aşağılık kompleksiyle her muhalif zümreye şirin gözükmeye çalışan kesim içindir. İslam'ın kimseye memnun etmek gibi bir görevi yoktur. Çünkü İslam tabi olunmak için gönderilmiştir. Her insanın nefsinin isteğine göre yeni yeni şekillere girmek için değil. Duamızın sonu, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamddır. Bu yazı, Tevhid Dergisi'nin on ikinci sayısında yayınlanmıştır.